Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 14. Lem'anın ikinci makamı makam münasebetiyle buraya alınmıştır. Bismillahirrahmanirrahim'in binler esrarından altı sırrına dairdir. Besmele'nin rahmet noktasında parlak bir nuru sönük aklıma uzaktan göründü. Onu kendi nefsim için nota suretinde kaydetmek istedim ve 20-30 kadar sırlar ile o nurun etrafında bir daire çevirmek ile avlamak ve zapt etmek arzu ettim. Fakat maatteessüf şimdilik o arzuma tam muvaffak olamadım. 20-30'dan 5-6'ya indi. Ey insan dediğim vakit nefsimi murad ediyorum. Bu ders kendi nefsime has iken ruhen benimle münasebettar ve nefsi nefsimden daha hüşyar zatlara belki medar istifade olur niyetiyle 14. Lem'anın ikinci makam olarak müdakkik kardeşlerimin tasviplerine havale ediyorum. Bu ders akıldan ziyade kalbe bakar, delilden ziyade zevke nazırdır. Evet, Besmele'nin sırları, yani Besmele'nin tefsiri diyebileceğimiz çok muhteşem bir mevzu. Üstad Hazretleri altı sırla Besmele'nin kelimelerini, Rahman ve Rahim isimlerini burada izah ediyor. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Kâlet ya eyyühel mele'u inni ulqiye ileyye kitabun kerim innehu min Süleymane ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Şu makamda birkaç sır zikredilecektir. Birinci sır, Bismillahirrahmanirrahim'in bir cilvesini şöyle gördüm ki, kainat simasında, arz simasında ve insan simasında birbiri içinde birbirinin numunesini gösteren üç sikke-i rububiyet var. Evet, Bismillahirrahmanirrahim cümlesinin kelimeleri hem kainat, hem arz, hem de insana bakan yönleri var. Burada üç sikke-i rububiyet, Rabbimizin üç terbiye edicilik sıfatı, ismi öne çıkıyor burada. Bir kainat simasında Allah ismi şerifiyle, arz simasında Rahman ismiyle ve insan simasında insana baktığımızda da en fazla öne çarpan Rahim isminin tecellisi. Bu üçü de birleşince Bismillahirrahmanirrahim oluyor. Biri kainatın heyet-i mecmuasındaki teavün, tesanüt, teanuk, tecavüpten tezahür eden sikke-i kübra-i uluhiyettir ki Bismillah ona bakıyor. Kainattaki yıldızların, gezegenlerin birbiriyle dayanışması, birbirine cevap vermesini, birbirine sarılması, yani çok intizamlı ve muvazeneli bir şekilde dönmesi, deveran etmesi Cenab-ı Hakk'ın Allah ismini en güzel şekilde gösteriyor. Bismillah ona bakıyor.
İkincisi, küre-i arz simasında nebatat ve hayvanatın tedbir ve terbiye ve idaresindeki teşabüh, tenasüp, intizam, insicam, lütuf ve merhametten tezahür eden sikke-i kübra-i rahmaniyettir ki Bismillahirrahman ona bakıyor. Rahman ismi de en fazla küre-i arz simasında görünüyor. Nebatat ve hayvanattan onların tedbiri, terbiyesi, idaresi, birbirine benzemesi, birbirine tenasüplü olması, intizamı, insicamlı olması, lütuf ve merhametten tezahür eden, ortaya çıkan sikke-i kübra-i rahmaniyettir ki Bismillahirrahman ona bakıyor. Yani yeryüzüne bakıyor. O bitkiler ve hayvanlara bakıyor. Sonra insanın mahiyeti camiasının simasındaki letaif-i re'fet ve dekaik-i şefkat, letaif-i re'fet ve dekaik-i şefkat ve şuaat-ı merhamet ilahiyeden tezahür eden sikke-i ülyâ-i rahimiyettir ki Bismillahirrahmanirrahim'deki Er-Rahim ona bakıyor. Demek Bismillahirrahmanirrahim sayfa-i alemde bir satır-ı nurani teşkil eden üç sikke-i ehadiyetin kutsi ünvanıdır ve kuvvetli bir haytıdır ve parlak bir hattıdır. Yani Bismillahirrahmanirrahim yukarıdan nüzul ile semere-i kainat ve alemin nüshayı musahharası olan, insana ucu dayanıyor. Ferşi arşa bağlar, insani arşa çıkmaya bir yol olur. <clears throat> İkinci sır, Kur'an-ı Mucizül Beyan, hadsiz kesreti mahlukatta tezahür eden, vahidiyet içinde ukulu boğmamak için daima o vahidiyet içinde ehadiyet cilvesini gösteriyor. Hadsiz kesreti mahlukatta tezahür eden vahidiyet içinde ukulu boğmamak için daima o vahidiyet içinde ehadiyet cilvesini gösteriyor. Mesela nasıl ki güneş ziyasıyla hadsiz eşyayı ihate ediyor. Mecmu ziyasındaki güneşin zatını mülahaza etmek için gayet geniş bir tasavvur ve ihatalı bir nazar lazım olduğundan güneşin zatını unutturmamak için her parlak şeyde güneşin zatını aksi vasıtasıyla gösteriyor. Ve her parlak şey kendi kabiliyetince güneşin cilve-i zatısıyla beraber ziyası, harareti gibi hassalarını gösteriyor. Ve her parlak şey güneşi bütün sıfatıyla kabiliyetine göre gösterdiği gibi güneşin ziya ve hararet ve ziyadaki elvan-ı seb'a gibi keyfiyatlarının her birisi dahi umum mukabilindeki şeyleri ihate ediyor.
Öyle de velillahil meselül ala, temsilde hata olmasın, ehadiyet ve samediyet ilahiye her bir şeyde, hususan zihayatta, hususan insanın mahiyet aynesinde bütün esmasıyla bir cilvesi olduğu gibi, vahdet ve vahidiyet cihetiyle dahi mevcudat ile alakadar her bir ismi bütün mevcudatı ihata ediyor. Evet. Temsilde hata olmasın, ehadiyet ve samediyet ilahiye, Allah'ın ehad ve samet isimleri her bir şeyde göründüğü gibi, özellikle canlılarda göründüğü gibi, hususan insanın mahiyet aynesinde bütün esmasıyla bir cilvesi olduğu gibi, Ehad ve Samet ismini insanda daha çok okuyabiliriz. Samet ismini, Ehad ismini. Ve vahdet ve vahidiyet cihetiyle dahi mevcudat ile alakadar her bir ismi bütün mevcudatı ihate ediyor. Yani her şeyde Cenab-ı Hakk'ın birliğine işaret eden mühürler, alametler, sikkeler var. İşte vahidiyet içinde ukulu boğmamak. Yani her şey vahdeti gösteriyor. Onun için böyle bir akıl orada boğulabiliyor. Yani devamlı vahidiyeti içerisinde olduğu için onu düşünmeyebiliyor. Yani balıklar denizin içerisinde fakat denizi bilmezler. Ve ona bir susuzluk gösterirsen ancak denizi bilmiş olurlar ya. Aynen insan da bu kadar vahdet ayneleri, vahdet delilleri içerisinde Allah'ın birliğini unutabilir. Yani burada ukulun boğulması diyor burada. Akıllar boğulabilir. Yani akıllar onun içerisinde gark olabilir. Gark olması demek yani düşünemeyebilir, ülfet peyda edebilir gibi. Fakat oradan bir şey mesela havanın içerisinde biz boğulmuşuz. Havanın ne olduğunu bilmiyoruz. Fakat ne kadar istifade ediyoruz değil mi? Her yerde hava var. Ve bir havasızlık içerisinde havanın kıymetini, havanın varlığını bilebiliyoruz. Cenab-ı Hak da vahidiyet içerisinde ukulü boğmamak ve kalpler zat-ı akdesi unutmamak için daima vahidiyet içerisinde sikke-i ahadiyeti nazara veriyor ki o sikkenin üç mühim ukdesini ira eden Bismillahirrahmanirrahim'dir. Mesela bütün insanlar Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini gösteriyor. Çünkü hepsi insan olarak yaratılmışlar. Fakat burada insanın aklına gelmiyor. Ya Cenab-ı Hak vahittir. Her insanı aynı şekilde yaratıyor. Fakat Cenab-ı Hak insanın yaratılışında ehadiyet sikkesi koyuyor. Her insanı ayrı bir şekilde yaratıyor. Kulağını ayrı, dilini ayrı, parmaklarının ucunu bile ayrı ayrı yaratmış. Onun için o vahidiyet içerisinde, yani bütün insanların yaratılışı içerisinde her bir insana ayrı bir sima, ayrı bir ahlak, ayrı bir güzellik vererek vahidiyet içerisinde ahadiyet cilvesini gösteriyor.
Vahidiyet demek yani bütün mevcudat birinindir, birine işaret eder. Ahadiyet demek her bir şeyde Cenab-ı Hakk'ın çok isimleri tezahür ediyor demektir. Üçüncü sır, şu hadsiz kainatı şenlendiren bil müşahede rahmettir. Ve bu karanlıklı mevcudatı ışıklandıran bilbedaha yine rahmettir. Ve bu hadsiz ihtiyacat içinde yuvarlanan mahlukatı terbiye eden bilbedaha yine rahmettir. Ve bir ağacın bütün heyetiyle meyvesine müteveccih olduğu gibi bütün kainatı insana müteveccih eden ve her tarafta ona baktıran ve muavenetine koşturan bilbedaha rahmettir. Ve bu hadsiz eşyayı ve boş ve hali alemi dolduran, nurlandıran ve şenlendiren bilmüşahede rahmettir. Ve bu fani insanı ebede namzet eden ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan bilbedaha rahmettir. Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ın ifadesiyle alemlere rahmet olarak gönderilmiştir. Çünkü bu fani insanı ebede namzet eden ve ezeli ve ebedi bir zata muhatap ve dost yapan başta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vesilesidir. Ey insan! Madem rahmet böyle kuvvetli ve cazibedar ve sevimli ve medetkar bir hakikati mahbubedir, Bismillahirrahmanirrahim de o hakikata yapış ve vahşeti mutlakadan ve hadsiz ihtiyacatın elemlerinden kurtul ve o sultan ezel ve ebedin tahtına yanaş ve o rahmetin şefkatiyle, şefaatiyle ve şuatıyla o sultana muhatap ve halil ve dost ol. Evet, kainatın envaını hikmet dairesinde insanın etrafına toplayıp bütün hacatına kemal-i intizam ve inayet ile koşturmak bilbedaha iki haletten birisidir. Ya kainatın her nevi kendi kendine insanı tanıyor, ona itaat ediyor, muavenetine koşuyor. Bu ise 100 derece akıldan uzak olduğu gibi çok muhalatı intac ediyor. Yani bütün canlıların, cansızların, insanın yardımına koşması, demek ki onlar bizi tanıyor. Bu mümkün değildir. İnsan gibi bir aciz-i mutlakta en kuvvetli bir sultan-ı mutlakın kudreti bulunmak lazım geliyor. Güneş bize hizmet ediyor, su, rüzgar işimizi görüyor, hava nefes almamızı sağlıyor. Yani büyük bir sultan lazım ki ancak haşa Cenab-ı Hakk'ın kudretiyle olur bu. Yani bizim öyle bir kudretimiz yok. Öyle bir kudrete sahip olmamız mümkün de değil.
Demek nedir? Bu kainatın perdesi arkasında bir kadir-i mutlakın ilmi ile bu muavenet oluyor. Kainatın bize yardım etmesi, anasının bizim imdadımıza koşması Cenab-ı Hakk'ın kadir-i mutlakın ilmiyle oluyor. Demek kainatın envaı insanı tanıyor değil, belki insanı bilen ve tanıyan, merhamet eden bir zatın tanımasının ve bilmesinin delilleridir. Rahman ismini insana bakan yönüyle 23. sözü 4. nüktede insan şu kainat içinde pek nazin ve nazenin bir çocuğa benzer. Yani Cenab-ı Hakk'ın Rahim ismini insan nasıl gösteriyor? Bütün kainat insanın hizmetine verilmiş. İnsan şu kainat içinde pek nazik ve nazenin bir çocuğa benzer. Burada dedi ya, bütün kainatı bir ağacın meyvesine müteveccih olduğu gibi bütün kainatı insanın emrine veren, insana müteveccih eden, yani kainatın meyvesi olan insana müteveccih eden Cenab-ı Hakk'ın rahmetidir. Rahim isminin göstergesidir. Şu kainat içinde pek nazin ve nazenin bir çocuğa benzer insan. Zaafında büyük bir kuvvet ve aczinde büyük bir kudret vardır. Çünkü o zaafın kuvvetiyle ve aczin kudretiyledir ki şu mevcudat ona musahhar olmuş. Eğer insan zaafını anlayıp kalen, halen, tavren dua etse ve aczini bilip istimdat eylese, o teshirin şükrünü eda ile beraber matlubuna öyle muvaffak olur ve maksatları ona öyle musahhar olur ki iktidar zatisiyle onun öşrü mişarına, aşrı mişarına muvaffak olamaz. Yalnız bazı vakit lisan-ı hal duasıyla hasıl olan bir matlubunu yanlış olarak kendi iktidarına hamleder. Bu da insanın bu dünyadaki imtihanı, yani kendisine gelen nimetleri, kendisinin üzerinde görülen rahmet ve nimet eserlerini kendine mi mal edecek, yoksa asıl sahibi olan Cenab-ı Hakk'ı mı gösterecek, onu anlayacak mı diye insan bu dünyada imtihan için gönderilmiş. Yani bütün nimetlerin envaından bir kolye gibi bizim şeyimize, boynumuza asılmış. Mesela tavuğun yavrusunun zaafındaki kuvvet tavuğu arslana saldırır. Yani tavuk civcivlerini muhafaza etmek için aslana saldırır. Kendi canını düşünmez. Yeni dünyaya gelen arslanın yavrusu o canavar ve aç arslanı kendine musahhar edip onu aç, kendi tok oluyor. İşte cayı dikkat zaaftaki bir kuvvet ve şayan-ı temaşa bir cilve-i rahmet. Yani insanın aciz ve zayıflığı Cenab-ı Hakk'ın rahmetine ve kudretine bir vesile oluyor.
Nasıl ki nazdar bir çocuk ağlamasıyla ya istemesiyle ya hazin haliyle matluplarını öyle muvaffak olur ve öyle kaviler ona musahhar olurlar ki o matluplardan binden birisine bin defa kuvvetçiyle yetişemez. Demek zaaf ve aciz, yani insanın bebekken, çocukken olan zayıflığı, acizliği, onun hakkında şefkat ve himayeti tahrik ettikleri için küçücük parmağıyla kahramanları kendine musahhar eder. Şimdi böyle bir çocuk, yani bir çocuk ağlasa onu susturmak için herkes seferber olur. En mühim işler geri kalır. Sırf o çocuk sussun, onun istekleri yerine gelsin diye. Küçücük parmağıyla çocuklar kahramanları kendine musahhar eder. Emri altına alır. Şimdi böyle bir çocuk o şefkati inkar etmek ve o himayeti, o korumayı ittiham etmek suretiyle ahmakane bir gurur ile ben kendi kuvvetimle bunları teshir ediyorum dese elbette bir tokat yiyecektir. İşte Karun da öyle demiş zaten. İnnemâ utituhu ala ilm. Bütün bu nimetler, bütün bu güzellikler benim ilmimle, ben kendi ilmimle kazandım demiş. Aynen küçücük bir çocuğun kahramanları kendi emrine vermesi gibi, alması gibi o da Allah'tan bilmeyip kendinden bilirse böyle elbette bir tokat yiyecektir. İşte insan dahi Halık'ının rahmetini inkar ve hikmetini ittiham edecek bir tarzda küfran-ı nimet suretinde verilen nimetleri görmemek, nankörlük suretinde Karun gibi innema utituhu ala ilmin, yani ben kendi ilmimle, kendi iktidarımla kazandım dese elbette sille-i azaba kendini müstahak eder. Demek şu meşhut saltanat-ı insaniyet, işte rahmetin, rahmaniyetin ve rahimiyetin cilvesi burada izah ediliyor. Demek şu meşhut saltanat-ı insaniyet, insanın bu yüksekliği, bu sultanlığı ve terakkiyat-ı beşeriye ve kemalat-ı medeniyet celb ile değil, galebe ile değil, cidal ile değil, belki onun zaafı için teshir edilmiş, belki ona onun zaafı için teshir edilmiş, onun aczi için ona muavenet edilmiş, onun fakri için ona ihsan edilmiş, onun cehli için ona ilham edilmiş, onun ihtiyacı için ona ikram edilmiş. Ve o saltanatın sebebi kuvvet ve iktidarı ilmi değil. Yani petrolün bulunması, işte internetin bulunması, geminin bulunması, ne bileyim yani insana verilen bütün nimetler Bir saltanat sebebidir. Bütün mahlukları kendi emrimizde çalıştırıyoruz. Bunlar insanın kuvvetinden, iktidarı, ilminin gücünden değil, belki şefkat ve re'fet Rahmani, Rabbaniye ve rahmet, belki şefkat ve re'fet Rabbaniye ve rahmet ve hikmet-i ilahiyedir ki eşyayı ona teshir etmiştir. Bütün varlıkları Cenab-ı Hak bizim emrimize vermiştir. Evet, bir gözsüz akrep ve ayaksız bir yılan gibi haşerata mağlup olan insana bir küçük kurttan ipeği giydiren ve zehirli bir böcekten balı yediren onun iktidarı değil. Yani hiçbirimiz arıya böyle hükmedip bize bal yapacaksın diyemeyiz. Veya ipek böceği bize ipek vermek zorunda değil. Belki onun zaafının semeresi olan, insanın zayıflığının meyvesi olan teshir-i Rabbani ve ikramı Rahmanidir. Cenab-ı Hakk'ın bize bunları ikram etmesidir. Ey insan, madem hakikat böyledir, gururu ve enaniyeti bırak. Uluhiyetin dergahında acz ve zaafını istimdat lisanıyla, fakir ve hacatını tazarru ve dua lisanıyla ilan et ve abd olduğunu göster ve hasbunallah ve ni'mel vekil de. Ey insan, aklını başına al. Hiç mümkün müdür ki bütün envai mahlukatı sana müteveccihen muavenet ellerini uzattıran ve senin hacetlerine lebbeyk dedirten Zat-ı Zülcelal seni bilmesin, tanımasın, görmesin. Madem seni biliyor, madem Allah seni biliyor, en küçük ihtiyacını biliyor, yerine getiriyor. Rahmetiyle bildiğini bildiriyor. Sen de onu bil, hürmetle bildiğini bildir. Ve katiyen anla ki senin gibi zayıf-ı mutlak, aciz-i mutlak, fakir-i mutlak, fani küçük bir mahluka koca kainatı musahhar etmek ve onun imdadına göndermek elbette hikmet ve inayet ve ilim ve kudreti tazammun eden hakikati rahmettir. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın rahmetinde, Rahman isminin içerisinde Rabbimizin hikmeti, inayeti, ilmi ve kudreti de beraber münderiç, beraber o tecelli ediyor. Yani rahmet dediğimiz zaman Cenab-ı Hakk'ın hikmeti, Hakim ismi, inayeti, Mu'in ismi, Alim ismi ve Kadir isimleri beraber tecelli ediyor. Onunla rahmet meydana geliyor. Elbette böyle bir rahmet senden külli ve halis bir şükür ve ciddi ve safi bir hürmet ister. İşte o halis şükrün ve o safi hürmetin tercümanı ve ünvanı olan Bismillahirrahmanirrahim'i de o rahmetin vusulüne vesile ve o Rahman'ın dergahında şefaatçi yap. Cenab-ı Hak Rahman isminin tecellilerini bizi daha fazla mazhar eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.